Evet, herkes PokeZed kanalına hoş geldi arkadaşlar. Bugün başka bir vlog çekiyoruz. Bugünün konusu ofise taşınma. Sonunda her şeyimi ofise taşıyorum. Şu an evdeyiz. Bu dolabı falan aldım. İşte bu raf falan filan aldım ama onlar daha gelmedi. Onlar da gelince bu videoya ekleyeceğim zaten. Burada kutular falan var, ıvır zıvırlar var, single kartlar var. Şurada birkaç tane kutu var. Diğer kutular da diğer yerde. Onları da alırken çekeceğim videoyu. Bakalım zorlanacak mıyız? En son halini bir göstereceğim. Ofisimi. Minik ofis. Minnacık bir ofis yaptım kendime. Bakalım şimdi taşımaya başlıyoruz. Hafta sonu hafta sonu. Sabahın köründe kalktım. Çok fazla yer kaplıyordu zaten bu malzemeler evde. O yüzden taşımam gerekiyordu. Evde yaşayacak yerimiz kalmamıştı. <laughs> O yüzden ofise taşındım. Bakalım beğenecek misiniz? Evet. Birazcık ofisi tanıtayım ama ofise geçmeden önce böyle bir mutfak alanımız var. Burada minik bir mutfak alanımız. Burası bir bina ve içinde küçük küçük ofisler var. Şu an cumartesi olduğu için kimse çalışmıyor bu katta sanırım. Benim ofisim de küçük. Öyle büyük bir şeyler tutmadım. Çünkü tek başımayım zaten. Ve bütün woogift.com operasyonunun döndüğü yer burası. Bu kadar küçük bir yer. İki tane masam var, iki sandalyem var. İşte şunu evden getirdim. Kullanmıyorduk zaten. Kutuların sanırım 5'te birini getirebildim daha. Burası böyle uzayacak kutuların hepsi. Hepsinde kartlarımız var. Buraya 3 tane raf gelecek. Bunları da çekip şey yaparım. Sonra buraya güzel bir tasarlayacağım falan filan. Böyle bir şeyler olacak. Ben beğendim. Yerler biraz pis. Bu yerleri söyledim. Bir ara gelip temizleyeceklermiş. Onun dışında bir şey yok. Ofisimiz bu şekilde. Şimdi birazcık kahvaltı yapmaya gidiyorum. Kahvaltı yaptıktan sonra İngiltere depo savaşları. Maceramıza burada devam ediyoruz. Şu an Amerika depo savaşlarına hoş geldiniz diyorum size. Pardon şaka, Amerika değil. İngiltere depo savaşlarına hoş geldiniz. Yok. İngiltere'de <laughs> pardon, İngiltere ama depo savaşları değil. Kendi depom. Kendi depoma gidiyorum. Bu depoyu bayağı bir önce tutmuştum. Bayağı bir önce dediğim yani evde yer kalmayınca bu mecburen burayı tutmak zorunda kaldım. Sonra ofisi tutunca buradan taşırım diye. Şimdi hazır vakit varken depomuza geldik. Toprağı da böyle arabada gönderiyorum. Görüşürüz Toprak. Ne var burada Toprak?
Pokemon kartlar.
Küçük depomuzda da bunlar var. Burası full Pokemon kart ve işte Yu-Gi-Oh ve Magic the Gathering kartları dolu. Bunların hepsini alacağız buradan toplayıp sonra ofise ışınlanacağız. Ama tabii bu çok zor bir süreç olacak. Çünkü bu iki kez iki tur atmam gerekecek galiba bunların hepsini taşımak için. O zaman see you. Toprak.
Ne demek yani?
<laughs> Toprağı çalıştırıyorum. Çocuk işçi çalıştırıyorum burada. Sağ olsun yardım oluyor. <laughs>
Zaten kimse bana yardım etmiyor.
Evet, hiç kimse sana yardım etmiyor. Evet, biraz doldu buralar.
Spor yapmak istiyorum, o yüzden öyle.
Şurası benim bilgisayar masam olur. Şurası da muhtemelen kargoları falan yapacağım yer olur. Şurada da bir kısım bazı şeyler var. Video daha bitmedi. Devam edecek. Buranın tamamını yüklediğim zaman, buraları rafları da koyduğum zaman tekrar devam edeceğiz. Evet, şu an ertesi gündeyim. Ertesi gün geldi. Şimdi şurayı benim çalışma masama yapacağım. Normal şartlarda da zaten yazılımcı olarak çalıştığım için burayı normal o işlerim için kullanacağım. Yani çok yorulduğum için kullanacağım. <laughs> Burayı normal şartlarda kod yazarken falan filan kullanacağım işte. Neyse, şurayı hazırlayacağım şimdi bugün birazdan. Ve bu masayı da işte kargolama bilmem ne fotoğraf çekimi için falan kullanacağım. Ve ayrıca şu kısma da iki tane raf getireceğim bugün. O yüzden şimdi başlıyorum. Bu da kargolama printer'ım. Böyle bir tane örnek. Bunu yeni aldım bu arada. Daha öncesinde normal yazıcı kullanıyordum. Sonra bantlama falan filan yapıyordum. Sonra bunu bir denedim. Bir arkadaş da vardı. Bayağı faydalı bir şey. Yani bayağı işten kurtarıyor. Hemen bir taktım. Direkt çalıştı zaten. Şöyle bir tane şey çıkıyor etiketli. Direkt bunu da yapıştırıyorsun kutunun üzerine. Mis gibi tertemiz. Güzel. Evet, şimdi burayı kurduk. Daha hiçbir şey kurmadık bu arada. Çok uzun, çok fazla işim var burada. Şimdi aşağı ineceğim. Ve aşağı indikten sonra iki tane rafı alıp buraya koyacağım. Şu beyaz dolap gibi şeyi onu şuraya yerleştireceğim. Sonra bakacağız. Daha neler yapacağım bilmiyorum. Çok iş var ya. Çok çok. Şundan tanesini bilmiyorum ama galiba bir 60 kilo vardır. Şunun tekin tanesi. Oh, çok yoruldum. Şimdi bunları açıp şurayı boşalttım. Buraya dizeceğim. Hadi bakalım. Başka bir iş.
Bitirdim bunu. Bundan bir tane daha yapacağım. Şu aşağıyı büyük tutmak istedim. Şuraları da dar tutmak istedim. Bilmiyorum yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım ama olmadı, değiştiririm zaten. Ya da üşenirim, hiç değiştirmem. Benim işim belli olmaz. Neyse, şimdilik bu kadar. Diğerini de yapıp dönüyorum. Evet. Birazcık daha sona geldik arkadaşlar. Bugün kaçıncı gün? 5. gün sanırım. 5. gündeyim. Ve biraz daha toparladım etrafı. Toparladım derken yani gördüğünüz gibi bir şeyler yapmaya çalıştım. Hala toplu halde değil. Hala kutuda bekleyenler var ve bunların çıkması gerekiyor. Şurada 9 tane falan kutu var. Dolu. Bunları boşaltıp düzgünce yerleştirmem gerekiyor. Şu kısım benim YouTube'da paket açılışları yapacağım kısım olacak. Matımı koydum zaten oraya. Şurada ışığı falan filan var. Buraya bahsettiğim gibi 2 tane. Şurada hala boş kutular var. Bunları ayırmam lazım. Bak burada da var. Bunları da almam lazım. Şu kısma bunları bir şekilde bir yere stoplayacağım. Neyse. Burayı normal dolduracağım ürünlerle. Kutudan çıkartıp. Burası bu şekilde. Şurada paketleme ürünleri var. Kartonlar, işte bubble wrap'ler falanlar filanlar. Küçük kutular var burada. Şu üstte yine şu şeylerden aldım. Kutulardan aldım. Bu kutular ne diye geçiyor? Arşiv kutusu diye geçiyor. Ve içlerini doldurdum neredeyse hepsini. 20 tane falan aldım herhalde. Hepsinin üzerine de yazısını yazdım. İşte mesela burada dörtlü tinler varmış. Burada booster box varmış. Chick lane varmış. İşte deck box'lar falan varmış. Paldea'nın da triple'ı varmış mesela. Triple paketlerinden varmış. Blister'dan. Yine burada da hepsi dolu. Ve şu normalde TV sehpası. Bunun üzerine de yükledim. İleride oraya bir ufak bir TV gibi bir şey alıp bir de işte Nintendo Switch'imi getirebilirim burada oynamak için. Bilmiyorum. Öyle bir hedefim var. Bakalım yapabileceğim mi? Sonra yine burada da bir raf var. Rafa da şimdilik işte içinde single'ların bulunduğu, fazlalık single'larımın olduğu tinleri koydum. Yanlışlıkla Nintendo'yu da getirmişim buraya. Bu DS konsol. Onları koydum. İşte kutudan çıkan hiçbir yere koyamadığım malzemeleri de buraya koydum. Bu zaten açılmış Paldea kutusu. Açılmışları da buraya koyacağım. Burası aslında bir nevi biraz da sergi gibi olacak. Burada da <laughs> Nintendo DS oyunları da var. PlayStation oyunlarımı da getirmişim. PS4 oyunlarım. Şu kısımda zaten normal işimi <laughs> yaptığım yer. Bir de buraya ışık falan ekledim. Böyle karanlık olunca. Yani çok beklediğim kadar iyi değil bu arada. Ya da ben güzel yerleştiremedim. Şunların arkasına hepsini koydum.
Hatta şu duvarda da geçirdim karşıya, buraya da yaptım. Ama bir ürün falan koyduğum zaman daha güzel görünecektir diye düşünüyorum. Çünkü direkt şunun arkasında olduğu için bu ürünü koyduğum zaman daha güzel görünecektir. Hala şunları çıkartmam gerekiyor. Bunlar da paketleme ürünleri, hep kutulama ürünleri. Biraz yorgunum. Yine çalıştım buraları düzeltmek için. O yüzden sesim biraz kötü çıkıyor olabilir arkadaşlar. Şuraya da single'ları falan koymak için şunu almıştım evdeyken. Yine kullanırım muhtemelen. Öyle. Şurada fazlalık kutularım var. Bu kutuları da bir şekilde halledeceğim. Ya da kullanırım. Bilmiyorum. Bakacağız. Başka da bir şey yok burayla ilgili. Bir de bir paketimiz var. Buna bir sipariş vermiş. Paldea Wallet değil, şey sipariş vermiş. Pokemon Center Koraidon paketi siparişi vermiş. Onu göndereceğiz Tuna'ya. Şurada bu paketi göndeririz. Hiçbir çizik mizik yok. Bunu paketleyeceğim onun için. Hatta kendisine sürpriz olarak da birkaç parça bir şey daha koyacağım. Çünkü ofise ilk taşındığım günün ilk siparişi bu. O yüzden <laughs> ona iki tane güzel booster pack olabilir ya da başka bir şey. Ona da karar vermedim. Kutunun içerisine koyup göndereceğim. O zaman başka diyecek bir şeyim kaldı mı ya? Kalmadı. Evet, ofis gezimiz de bu kadardı arkadaşlar. Yani bir 5-6 gün sürdü. Bence güzel oldu. Bundan sonra işte şuraları koyduktan sonra tekrar videoya ek yapar mıyım bilmiyorum. Belki yaparım. İşlerin yoğunluğuna bağlı daha doğrusu. Bakalım. Onun dışında bu kadar. O zaman kapatıyorum videoyu. Teşekkür ediyorum İzlediğiniz için arkadaşlar. Woogift.com'un tüm operasyonunun döndüğü bu kocaman <laughs> ofis burada. Kocaman dediğime bakmayın. Küçük ama etkili. <laughs> Küçük ama etkili ofisim burası. Burada bir saat var. O zaman şöyle bir kapanış yapıyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.